Ha, how you cebinde yok kuruş Zıplıyor herkes kanguru sanki Full depot olsun Bir de kafamıza bas <fia> kazan kazan yok Kaybedecek birimiz kaçarı yok Çocuk katarım yok Oynayan açığı yok Olmayan paçası yok Kurtaran paçayı yok Gelecek için bir hedefin yok Yarının yok oh, Temel güvenin yok illegal legal düzenin yok Para kesesi yok Bekleme rüzgarın sesi yok Her şey boş yeri tasarı yok Bak büyüdün sokakta masalın yok oh, Kollarımdan öte saranın yok Dirisin ya da ölü araf silahla komiser var Üstümde başımda kanizi var Önümde kocaman balizler var Bana tepeler denizler dar Bir de sırtımda keleler var Yarım kalır o şarkılar Burada panda yok develer var Montumu cebinde yok kuruş Zıplıyor herkes kanduru sanki Full depo tanusun Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Bu hayatın heyecanı meyecanı yok Yok Montumu cebinde yok kuruş i guess herkes Kimse doymuyor yerken Hayat en sayko Yanacak kafan gençken Olacaklara benzem depresyon gettoya kısmet Beni kaygıya saplanmış herkes mi zorlayan Üstelik yaşama sevincini el koyan denge Ve umutların her geç ölür Bir de bakarsın her şey sönük Sütleyin yakın eksen görür Hızlı yaşayan erken ödür Bizde kalsak söndüremezler Geri döndüremezler Bize heyecanlı